Boğmuşlar değil mi? Şey, doğum yaptı ya, acaba ondan mı? Sinirlerim bozuldu. Boğazıyla bağlanmış bir köpek. Lütfen bunlar sonuçsuz kalmasın. Bu hayvanın katilleri hemen bulunsun.
Bu otopsi yapılmaz.
Yapılmaz mı? Mahallemde besleme yaptığım bu köpeği e, dün burada besleme yaparken gördüm. Kendisi boğazı bağlanmış bir şekilde hamile bir köpekti. Bu hayvanı bu hale getiren insanların en kısa zamanda bulunmasını, kamera kayıtlarının incelenmesini ve aynı zamanda belirli kurumların der, derhal bu köpeğin otopsi yapılmasına ilgilenmelerini istiyorum. Bu hayvanların hiçbir şekilde cezası yerde kalmayacak. Ben bunların peşini bırakmayacağım. Eğer bu hayvana kim nasıl şekilde şiddet uyguladıysa, katliamda bulunduysa bu insanların, bu katillerin cezasız kalmamasını istiyorum.